Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar T Y T altmış net garanti. Şimdi arkadaşlar neden e, bunu söyleyebiliyorum böyle rahat bir şekilde? Çünkü arkadaşlar bakın e, bu söyleyeceğim konular zaten sınavda kesinlikle çıkıyor. Hani kesinlikle çıktığı için hani ösym amca bunlar zaten soruyor her sene. Hani bu arkadaşlar son altı yedi ile bakın hani bunlardan çıktığını görmüş olacaksınız. Hani o yüzden en azından bu konuları bilirseniz, sınava bu konuları bilerek girerseniz en azından altmış neti rahat bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. İnanın hani bunun içinde zaten e, para var, problem var. Zaten kırk beşten sonra buradan geliyor fulleseniz. Hani anladın mı demek istediğim arkadaşlar? Bak fullesen zaten kırk beşten sonra buradan geliyor. Yani bu sınavda artık biraz da strateji çok ama çok önemli. Bu tür videoları neden çekiyorum arkadaşlar? Bu konuları artık size aşılamak istiyorum hani. Çünkü bu konularda hafife alıyorsunuz. Ya temel kavramlar, ses bilgisi, işte ne bileyim doğruda açı, üçgende açı, işte ne bileyim kimya bilimine giriş, işte madde ve özellikleri, canlıların ortak özellikleri. Ya bunlar zaten kolay arkadaşlar. Bakın bunlar zaten kolay ama sınavda bunlar çıkıyor zaten hani. O yüzden bu sayacağım konuları çok ama çok bilmenizi istiyorum. Arkadaşlar koçluk için lütfen videonun açıklama kısmına arkadaşlar bakın. Orada bir numaram var zaten. Oradan arkadaşlar iletişim kurarsanız bizim için çok daha iyi olacaktır. Benim orada çektiğim öğrenci videolarım var. Yani ben de bakın zorluyorum. Açık ve net söylüyorum. Bak zorluyorum, yoruyorum. Yani ceza veriyoruz. Hani bunları yapmak zorundayım. Çünkü belli bir para veriyorsunuz bana. Ve arkadaşlar bunun karşılığında benim size ne yapmam lazım? Bir, e, bilgi bir nete getirmem lazım. Yani çünkü arkadaşlar hani o zaman faydası olacak. E, ben de bunu bildiğim için e, ve buna göre program plan program yaptığımız için arkadaşlarım size için çok da olacaktır. Yani o yüzden beni tanıyıp da ben de bu koçluk için e, başvurursanız sizin için çok da iyi olacaktır. Haydi gelin konulara bakalım. Paragraf, problemler, temel kavramlar, ses bilgisi, üçgenler tamamı, doğruda açı, üçgende açı, dik üçgen, ikizkenar üçgen, eşkenar üçgen, açıortay, kenarortay, üçgen, üçgende benzerlik, e, ilk uygarlıklar, Türk İslam devletleri, ilk Türk devletleri, bakın buralar, e, bileşikler, karışımlar, e, optik, e, coğrafyadan iklim bilgisi, nüfus, nüfus ve yerleşme, harita bilgisi. Arkadaşlar ee, ondan sonra ta, şeyden e, felsefeden bilgi felsefesi, varlık felsefesi, ahlak felsefesi, din felsefesi. Bu dört tane arkadaşlar üç tane soru kesinlikle geliyor. Arkadaşlar ve Osmanlı Devleti'nden bir tane soru kesin geliyor. İnkılap tarihinden bir tane soru kesin geliyor. Matematikten biraz devam etmek istiyorum. Fazlasını çıkıyorum. Matematik altmış yedinin üzerine çıkıyorum arkadaşlar. Kümeler, oran ve orantı, e, fonksiyonlar, mutlak değer, üç sayıyla köklü sayılar. Arkadaşlar e, bunlardan sınavda kesinlikle soru geliyor. Yazım kuralları, noktalama işaretleri, sözcükte yapı. Bunlardan kesinlikle sınavda soru geliyor. E, biyolojiden arkadaşlar canlıların ortak özelliği, temel bileşenleri, e, kalıtım. Bunlar arkadaşlar sınavda kesinlikle soru geliyor. Bu konuları arkadaşlar en az bu konuları bilmenizi istiyorum ve bunları bilerek sınava girmenizi istiyorum. Sizin için çok değerli olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.